Bugün önünüzdeki o parlak ekranlara, milisaniyeler içinde güncellenen renkli grafiklere baktığınızda her şey ne kadar temiz, ne kadar düzenli ve sistematik görünüyor, değil mi? Mum çubukları nizami bir sırayla dizilmiş, hareketli ortalamalar fiyatı takip ediyor. Osilatörler size aşırı alım ya da aşırı satım bölgelerini gösteriyor. Ancak Richard Wyckoff'un bu metodu geliştirdiği, piyasayı ilmek ilmek çözdüğü o 1900'lerin başındaki dönemde piyasa tam anlamıyla bir kaostu. Ne bir RSI indikatörü vardı, ne otomatik stop loss emirleri, ne de size strateji sunan yazılımlar. Her şey anlık akıyordu. Dumanlı işlem salonlarında kağıt şeritlerin üzerine basılan fiyatlar, gürültü, bağırışlar ve insan psikolojisinin en ham hali birbirine karışıyordu. İşte Richard D. Wyckoff tam da bu kaosun, bu gürültünün ortasında, bugün üzerinden 100 yıl geçmesine rağmen hala geçerliliğini koruyan, hatta algoritmaların çağında bile tıkır tıkır işleyen o muazzam gerçeği fark etti. Piyasa aslında karmaşık değil, sadece çoğu insan ona yanlış yerden bakıyor. Wyckoff, o dönemde herkesin panikle sorduğu "yarın fiyat ne olacak" sorusunu elinin tersiyle itti. Bunun yerine çok daha hayati, çok daha köklü ve mühendislik kokan bir soru sordu. Şu anda, tam şu saniyede ne oluyor ve bu matematiksel olarak ne anlama geliyor? Bu videoda Richard Wyckoff'un sadece felsefesini değil, Trade Secrets yani ticari sırlar olarak bilinen ölçülebilir, net ve kurallı teknik analiz yapısını konuşacağız. Hazırsanız piyasayı tahmin etmeyi değil, onu bir formül gibi çözmeyi öğrenelim. Öncelikle Wyckoff'un yaklaşımını gerçekten içselleştirmek için onun piyasaya bakışındaki o ünlü metaforu yani Composite Man kavramını zihnimize kazımamız gerekiyor. Wyckoff bize şunu öğütler. Piyasadaki tüm o büyük oyuncuları, bankaları, hedge fonları, piyasa yapıcıları birbirinden bağımsız, rastgele hareket eden parçalar olarak görmeyin. Onları tek bir organizma, tek bir zihin, devasa bir operatör gibi düşünün. Bu Composite Man yani piyasanın o gizli efendisi aslında sizin düşmanınız değildir. Eğer onun ayak izlerini okumayı öğrenirseniz o sizin en büyük rehberinizdir. Peki bu operatör ne yapar? Aslında çok basit bir ticaret mantığıyla çalışır ama bunu yaparken kitlelerin psikolojisini bir silah gibi kullanır. Herkes korkup satarken, piyasada battık bittik manşetleri atılırken o sessizce toplar. Yani mal ucuzken, kimse yüzüne bakmazken alır. Tam tersine herkes coşkuyla alırken, sosyal medyada roket emojileri havada uçuşurken o elindekileri dağıtır. Ama bunu yaparken asla iz bırakmak istemez. Alırken fiyatı sertçe yükseltmez ki maliyeti artmasın. Satarken hemen düşürmez ki elindeki malı en yüksek fiyattan boşaltabilsin. Bugün adına smart money dediğimiz güç, Wyckoff'un 100 yıl önce tanımladığı bu varlığın ta kendisidir. O halde asıl soru şudur. Bu görünmez devin ayak izlerini nasıl takip edeceğiz? Wyckoff'un birinci aksiyomu yani anayasası çok nettir.
Piyasa yalnızca kendi aksiyonuyla okunur. Bu ne demektir? Haberler, şirket bilançoları, CEO açıklamaları veya dedikodular birer analiz girdisi değildir. Wyckoff masaya tek bir veri seti koyar. Fiyat, hacim ve zaman. Onun teknik analizi aslında bir çarpma işlemidir. Fiyat çarpı hacim çarpı zaman. Eğer bu üçü birbiriyle matematiksel bir uyum içinde değilse, ekranda gördüğünüz sinyal geçersizdir. Peki bu uyumu nasıl ölçeceğiz? İşte burada Wyckoff'un en sayısal, en kritik yasası devreye girer. Effort versus result, yani çaba ve sonuç. Wyckoff burada bizden göreli yorumlar istemez, doğrudan kıyaslama ister. Formül basittir. Hacim, harcanan çabadır, yakıttır. Fiyatın gittiği mesafe ise elde edilen sonuçtur. Gelin bunu Wyckoff'un kendi mantığıyla grafik üzerinde somutlaştıralım. Diyelim ki bir önceki yükseliş dalgasında fiyat %3 artmış olsun ve bunu ortalama makul bir hacimle yapmış olsun. Şimdi grafiğe bakıyorsunuz, yeni bir yükseliş dalgası geliyor. Hacim barlarında ciddi bir artış var. Önceki hacmin 2 hatta 3 katı işlem dönüyor. Yani motor bağırıyor, çaba muazzam. Ama fiyata bakıyorsunuz, mum çubuğu küçücük kalmış, fiyat sadece %0.5 yükselebilmiş. Wyckoff burada acaba ne olur diye sormaz. Kesin hükmünü verir. Bu bir zayıflıktır. Çünkü harcanan devasa çabaya rağmen elde edilen sonuç küçülmüştür. Bu durum, o hacmin iştahlı bir alış olmadığını, tam tersine yükselişi fırsat bilen büyük oyuncuların pasif emirlerle satış yaptığını, yani absorption, emilim yaptığını kanıtlar. Bugün modern teknik analizde uyumsuzluk veya divergence dediğimiz şey aslında Wyckoff'un bu basit matematiksel orantısızlığıdır. Bu kuralı biraz daha ileri götürelim. Wyckoff'un tape reading notlarında defalarca geçen çok sert bir teknik kural daha vardır. Hacim artıyor ama fiyat gitmiyorsa orada arz vardır. Bu bir yorum değil, bir tespittir. Eğer fiyat en az önceki dalga kadar ilerleyemiyor ama hacim önceki dalgadan yüksek geliyorsa burada smart money perakendecinin kucağına malı bırakıyordur. Bu yapıyı gördüğünüzde haberlerin ne kadar iyi olduğunun bir önemi yoktur, teknik gerçek satışın varlığıdır. Peki bu yapılar bir trende veya dönüşe nasıl evrilir? Piyasalar rastgele hareket etmez. Wyckoff bu döngüleri akümülasyon, markup, distribüsyon ve markdown olarak ayırır. Her şey akümülasyon, yani toplama süreciyle başlar. Büyük oyuncular bir varlığı dipten toplarken sabırlıdırlar. Fiyatın fırlamasını istemezler. Bu yüzden fiyatı belirli bir yatay bantta dar bir alanda hapsederler. Wyckoff bu yatay süreci bir neden olarak görür. Onun meşhur cause and effect, yani sebep ve sonuç yasası burada devreye girer. Bu yasa bize şunu söyler. Bir hareketin büyüklüğü hazırlık süresiyle orantılıdır. Bir varlık yatayda ne kadar uzun süre sıkışırsa, ne kadar çok enerji biriktirirse, yani neden ne kadar büyükse, patlama anında yaratacağı sonuç, yani trend de o kadar büyük ve uzun soluklu olur.
Wyckoff, point and figure metoduyla bunu sayısallaştırır. Yatay alanda kaç sütun biriktiyse patlamanın potansiyeli o kadar büyüktür. Yani Wyckoff trader'ı için sıkıcı yatay piyasa yoktur, enerji depolanan ve hedefi büyüten bir hazırlık evresi vardır. Akümülasyon sürecinin en can alıcı, en yanıltıcı ama en karlı anı ise spring dediğimiz olaydır. Çoğu kişi spring'i sadece bir ayı tuzağı sanır. Oysa Wyckoff için spring rastgele bir iğne değil, bir koşul setidir, bir if-else kodudur. Bir hareketin geçerli bir spring sayılması için Wyckoff'un koyduğu katı kriterler şunlardır. Birincisi, fiyat daha önce tanımlanmış destek seviyesinin altına iner. İkincisi, bu iniş sırasında hacim artar veya sabit kalır. Yani panik satışı vardır, stoplar patlıyordur. Üçüncüsü ve en önemlisi, kapanış muhakkak range içine, yani desteğin üzerine geri dönmelidir. Fiyat aşağıda kalıcı olamaz. Ama iş burada bitmez. Wyckoff trader'ı burada hemen alım tuşuna basmaz. Çünkü Wyckoff'un kesin kuralı şudur. Başarılı bir test, azalmış hacimle olandır. Bu bizi metodun en keskin filtresine, test kavramına getirir. Spring sonrası fiyat tekrar o dip seviyeyi kontrol etmeye, yani test etmeye gelir. Wyckoff burada gözünü fiyattan ayırıp sadece hacme diker. Eğer bu geri geliş sırasında hacim o ilk düşüşteki hacimden belirgin şekilde düşük değilse, hacim kurumamışsa test geçersizdir. Wyckoff, hacim kurumadıysa satış bitmemiştir der. Yani bir formasyon ne kadar güzel görünürse görünsün, test aşamasında hacim onayı yoksa Wyckoff trader'ı o işleme girmez. Sizi zarardan koruyan şey formasyonun şekli değil, hacmin onayıdır. Peki, diyelim ki test başarılı oldu, hacim kurudu ve markup, yani yükseliş trendi başladı. Trendin içinde olduğumuzu nasıl anlayacağız? Sadece tepeler yükseliyor demek Wyckoff için yetersizdir. O, trend tanımını bile şarta bağlar. Sağlıklı bir trendde fiyat yeni bir high yaparken hacim önceki tepeden az olmamalıdır, talep canlı kalmalıdır. Fiyat geri çekilirken, yani NN pullback'ını yaparken hacim kesinlikle düşmelidir. Ve en kritik teknik detay, pullback sonrası fiyat bir önceki dip seviyesinin üzerinde kalmalıdır. Eğer fiyat yeni tepe yapıyor ama hacim düşüyorsa Wyckoff buna trend devam ediyor demez, trend sona yaklaşıyor der. Bu ayrım sizi tepeden mal almaktan koruyan hayati bir nüanstır ve her güzel şeyin, her partinin bir sonu vardır. Distribüsyon, yani dağıtım evresi. Burası piyasanın en tehlikeli, en sinsi yeridir. Çünkü her şey harika görünür. Haberler pozitiftir, herkes o coin'i veya hisseyi konuşuyordur. Ama Wyckoff trader'ı ekrana baktığında o basit matematiğe döner. Fiyat yukarı gitmeye çabalar, hacim rekorlar kırar ama fiyat bir türlü kopup gidemez. Çaba maksimum, sonuç minimum. Wyckoff'un o sert uyarısı burada kulaklarda çınlar. Hacim artıyor ama fiyat gitmiyor, eşittir satış var. Bu, operatörün perakende yatırımcının coşkusunu kullanarak elindeki malı onlara devrettiği andır. Wyckoff der ki, halk yükselişten sonra alır, düşüşten sonra satar. Operatör ise tam tersini yapar. Distribüsyon, bu trajedinin sahnelendiği yerdir. Son perde açılır ve markdown, yani düşüş evresi başlar.
Burada artık neden düştü, ne haber geldi diye sormanın bir anlamı yoktur. Çünkü sebep tepede, o dağıtım bölgesinde çoktan oluşmuştur. Wyckoff burada acı bir gerçeği vurgular. Piyasa size borçlu değildir. Düşüşler de en az yükselişler kadar doğaldır. Önemli olan piyasayla inatlaşmak değil, trendin yönünü ve operatörün niyetini kabul etmektir. Wyckoff metodunu toparlarsak, bu sistemde gizli indikatörler, kimsenin bilmediği sihirli parametreler yoktur. Gerçek sır, hacim ve fiyat arasındaki uyumsuzluğu bağlam içinde ve tekrar tekrar okumaktır. Wyckoff size şu çizgiyi çiz demez. Size şunu sorgulatır. Fiyat düşüyor ama satış hacmi neden yok? Veya fiyat yükseliyor ama neden bu kadar zorlanıyor? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar hissiyat değil, grafik üzerindeki barların boyu kadar net ve ölçülebilir olmalıdır. Ayrıca unutmayın, Wyckoff metodu sadece bir grafik okuma yöntemi değil, aynı zamanda bir karakter eğitimidir. Wyckoff açıkça şunu söyler: disiplin yoksa bilgi beş para etmez. Sabırsızlık, erken işleme girmek, fırsatı kaçırıyorum korkusuyla tepeden almak. Bunlar metodun hatası değil, trader'ın karakter hatasıdır. Wyckoff trader'ı işlem yapmamayı da bir işlem, bir pozisyon olarak görür. Nakitte beklemek, pusuda bekleyen bir avcı olmaktır. Bugün algoritmalar dünyayı ele geçirmiş olabilir, botlar milisaniyeler içinde binlerce işlem yapıyor olabilir. Ancak değişmeyen, 100 yıldır aynı kalan tek bir şey var. Büyük paranın, yani o Composite Man'in pozisyon açmak ve kapatmak için hala likiditeye, yani size ihtiyacı var. Akümülasyon hala gizli yapılıyor, distribüsyon hala en coşkulu haberlerle sunuluyor. Yarından itibaren grafiklerinize bir de bu gözle bakın. Sadece fiyatın kaç olduğuyla değil, o fiyata gitmek için ne kadar yakıt harcandığıyla, yani hacimle ilgilenin. Hacmin fısıltısını dinleyin. Çünkü piyasada fiyat yalan söyleyebilir ama hacim asla yalan söylemez. Wyckoff'un mirası ve gerçek piyasa okur yazarlığı işte bu dürüstlükte saklıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde başka bir efsane trader'ın yolculuğunu inceleyeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla içerik ve strateji için Telegram kanalımıza katılabilirsiniz, link açıklamada.